Arkadaşlar merhaba, ASANSÖR Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz asansör pano sistemleri. Geçtiğimiz konularda asansörlerin panolarını kısa bir genel özetle tanıtmıştık. Ama bu sefer işin daha da bir detayına gireceğiz. Görmüş olduğunuz şu sistem bir asansörün kumanda sistemidir. En yeni teknolojide değildir, en eski teknolojide değildir. Bu kumanda sistemini anlayabilmemiz için bu kumanda panosundaki kullanmış olduğumuz cihazları, teçhizatların ne olduğunu ilk önce tek tek öğrenmemiz lazım. Burada kullandığımız bir tane anakart var. Asansörün beyni dediğimiz kısım. Şurada bir tane trafo kullanıyoruz. Asansör elektrik voltajını 220 voltajdan alıp 24 volta çeviriyor ya da aratılmış bize 220 voltaj veriyor. Şu üst kısımda görmüş olduğunuz kare olan şeyler de doğrultucu diye bilinir. Piyasada bunlara kare diyot da derler ama doğrultucudur. Alternatif akımı doğru akıma çevirir. Çünkü bizim cihazlarımız 24 volt doğru akımla çalışır, DC akımla çalışır. Bu da o enerjiyi doğrultmamızı sağlar. Şu görmüş olduğunuz şalter termik şalterdir. Asansörde fazla bir akım çekme durumu olduğu zaman buna bastığım, bunu kapattığımda asansör kapanacaktır. Bunlar kontaktörlerimiz. Asansörde birden fazla kontaktör bulunur. Çalışma mantığı en çok bunun üzerinden yürür. Çünkü şu görmüş olduğunuz kontaktörler bütün yol verme panolarında kullanılır. Sadece asansör motorları için değil, bütün elektrik motorlarda ortak olarak kullanılır. Şu görmüş olduğunuz klemens sıralaması sistemdeki kabloların özetinin çıkartıldığı yerdir. Burada görmüş olduğunuz klemens sıralaması şuradaki de bu kartın bağlantı veri giriş ve çıkışlarını aldığımız klemenslerdir. Bunlar da normal kaçak akım ve grup sigortalarımızdır. Asansörümüzü düğmeye bastığımız zaman çalışıyor ama çalışmasını sağlayan bu kumanda kartı almış olduğu kayıt sinyalini kontaktörleri vererek sistemi yukarı aşağı çalıştırıyor. Şimdi bunların detayına inelim. İlk inceleyeceğimiz konu kontaktördür. Asansörlerde ve motor sürmelerde en çok kullanılan sistem budur. Bunu anlatmaya çalışacağız. Burada görmüş olduğunuz üzere eğitim konularını daha iyi işleyebilmemiz için bir tane pano eğitim simülatörü hazırladık. Burada görmüş olduğunuz trafo sayesinde 24 volt enerji alıyoruz ve pano üzerindeki butonlara, düğmelere ve motora enerji vererek sistemi çalıştırıyoruz. 24 volt kullanmamızın sebebi Rolelerimizi 24 volt tercih ettik ve bir de çalışırken yanlışlıkla elektrik çarpma riskine kalmayalım diye 24 volt daha güvenli olacaktır. Basit bir motor yol vermeyle başlayalım. Bunlar bizim jumper kablolarımız. 2 adet kabloyu alıyorum. Sigortam kapalı. Devreyi bitirdikten sonra sigorta açıp sisteme elektrik veriyorum. Şurada trafonun çıkışları var. Trafonun çıkışına giriyorum. Buradan butona giriyorum. Butondan çıkıyorum. Motorumuzun görmüş olduğunuz artı ucuna giriyorum. Ondan sonra bir tane de mavi kablo alarak şimdi trafomuzun nötr hattından çıkış alalım. Motorumuza verelim. Evet, basit bir motor yol verme panosu yaptık. Sigortayı kaldırdığım zaman sistemin enerjisini aktif ediyorum. Görmüş olduğunuz düğmeye basarak motorumu çalıştırabiliyorum. Düğmeye bastığım zaman buradaki artı bastığım zaman bu tarafa geçiyor. Buradan da devam edip motorumuza geçiyor ve motorumuz bu sayede çalışıyor. Bu basit bir motor yol vermedir. Asansör motorları da aynı mantıkla çalışır. Ama biz bunda sadece buton kullanamayız. 24 voltu bir düğmeye bastığımız zaman bu görmüş olduğunuz minyatür motoru çalıştırabiliyoruz ama asansör motorları çok büyük enerjiler çektiği için düğmeye basarak bu sistemi çalıştıramayız. Ve asansörlerimizin de düğmesi görmüş olduğunuz bu kontaktörlerdir. Bu kontaktörlere bastığımız zaman şurada T1, T2, T3 dediğimiz elektrik fazlarını geçirir. Karşı tarafa ve motorumuzu sürmeye başlar. Ama biz bu kontaktörleri elektronik olarak denetlediğimiz için bunun butonlardaki gibi basma sistemi yoktur. Bunların bobin bacağı vardır. Bobin bacağı dediğimizde kontaktörün butonu gibidir. Bunun bobin bacağına enerji verdiğimiz zaman kontaktör basılır. Aldığımız zaman tekrar geri çekilir. Ve biz bunu asansörün motoruna ve elektrikli motorlara enerji vermek için kullanırız. Bu görmüş olduğunuz roleler de kontaktörlerin küçükleridir. Aralarındaki fark nedir? Adı üzerinde küçüğüdür. Bu kontaktörlerde 220 voltu A1 ve A2 bacaklara enerji vererek buradan karşı tarafa geçirebiliyoruz. Normalde açık, normalde kapalı bacaklarıyla. Kontaktörlerde ise 220 değil de 380 volt voltajları bu taraftan karşı tarafa geçirebiliyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz sistemimizi role üzerinden çalıştıralım. Sigortamı kapatıyorum emniyet amaçlı. Butondan almış olduğum artıyı rolenin A1 bacağına veriyorum. Rolenin A2 bacağına da enerji veriyorum. Şu an düğmeye bastığım zaman rolem çalışacaktır. Düğmeye basıyorum. Rolem çekti. Düğmeye bırakıyorum, rolem bıraktı. Düğmeye basıyorum, çekti. Düğmeye basıyorum, bıraktı. Ve bunun üzerinden motora şimdi enerji verelim. Bunu nasıl yapacağız? Jumper kablolarımızı alalım. Motora butonumuzun trafodan bir 24 volt alıyorum ve 11 bacağına enerji veriyorum. Bunun bacaklarını belirlememiz için ölçü aleti kullanmamız lazım. Evet, burada çok fazla çıkış olduğu için hangisi olduğunu bilmemiz zor. O yüzden A1 bacağımızı bulduk. Almış olduğumuz çıkışı A1 bacağına takıyoruz. Ve bunun karşı çıkışı olan A1'in karşı çıkışı olan 12'ye takmamız lazım. Pardon, 14'e takmamız lazım. 14'ün de karşılığını bulalım. Evet, 14'ün karşılığını da bulduk. Şu butonmuş. Şimdi bu rolenin çalışma mantığı A1 ve A2 bacakları enerjilendiği zaman 11 numaralı enerjiyi enerji yokken, yani normalde kapalıyken 12'ye verir. Enerjiyi verdiğimiz zaman da 14'e geçirir. Yani bir nevi anahtar vazifesi görür. 14'e jumper kablomu bağlıyorum. Bağladım. Ve bu enerjiyi motora veriyorum. Motorun nötr hattını da buradan direkt veriyorum. Evet. Düğmeye bastığım zaman rolemiz çekecektir. Rolemiz çektiği zaman da rolenin ortak bacağına verdiğimiz 24 volt karşı tarafa geçecektir. Bu sayede motorumuz çalışacaktır. Evet. Düğmeye bastığım zaman sistem çalışıyor. Şimdi bu yapmış olduğumuz işlemin aynısını kontaktör üzerinden yapalım. Evet, sistemimizin bağlantılarını yaptık. Yapmış olduğumuz bağlantıları kısaca anlatayım. Kontaktörümüzün bobin bacakları 220 voltla çalışıyor ama rölelerimiz 24 ile çalışıyor. O yüzden ben şu görmüş olduğunuz klemenslerden 220 voltu rölemin ortak bacağına verdim. 11 numaralı bacağına verdim. 14 numaralı çıkışımızdan da çıkış alarak kontaktörümün A1 bacağına verdim. Nötr bağlantısında direkt Nötr hattından bu kısımdan alarak kontaktörümün A2 bacağına verdim. Ondan sonra burada trafonun 24 çıkışından roleyi besleyebilmek için trafodan çıkış aldım. Butona girdim. Butondan aldığım çıkışı rolenin A1 bacağına girdim ve nötr hattına da direkt verdim. Butona bastığım zaman role çekecek. Roleden almış olduğumuz geçiş sayesinde de kontaktörümüzü çekeceğiz. Düğmeye basıyorum. Kontaktörümüz çekti. Düğmeyi bırakıyorum. Kontaktörümüz durdu. Kontaktörümüz çekti. Kontaktörümüz durdu. Şimdi ben burada diyelim devasa boyutlarda büyüklükte bir asansör motoru olduğunu düşünün. Şuraya 380 volt trifaze hattımı girdiğimde, buradaki çıkışı aldığımda, motoruma bağladığımda şu görmüş olduğunuz buton sayesinde sistemi çalıştırabiliyorum. Kontaktörümüzün çalışma mantığı aslında bir butondur. Ama butona fiziki bir baskı uyguluyoruz. Ama kontaktöre elektriksel bir baskı uyguluyoruz. Bir bobinle, voltajla baskı uyguluyoruz ve bu sayede kontaktörümüzü çalıştırıyoruz. Rolemiz de kontaktörümüzün küçüğü, çok büyük olmayan enerjileri geçirmek için role kullanıyoruz. Eskiden asansörlerimizin kumanda kartları yokken sistemlerimizi biz roleyle çalıştırıyorduk. Buradaki görmüş olduğunuz anakartta bir nevi role vazifesi görür. Şu içeride görmüş olduğunuz RU1, RU2, RH, RF, RP bunlar da bir nevi küçük rolelerdir. Şu dijitalin arkasında bulunan CPU'dan, çipten, içindeki yazılımlara göre almış olduğu verileri buradaki rolelere işler. Rolelerde bulunan enerjiyi de kontaktöre verir. Kontaktörlerdeki enerjiyi de biz bu sayede asansör motorlarına veririz. Şimdi düğmeye basalım. Düğmeye bastığımız zaman kartımız sinyalini alsın. Almış olduğu sinyali kendi içinde işleyip kontaktörlerimize bilgi versin ve kontaktörlerimiz çektiği zaman motorumuz çalışsın. Bastım düğmemize, kartımız sinyalini aldı. Görmüş olduğunuz roleler gerekli işlevlerini yerine getirdi ve şu an aşağı kontaktörümüz çalıştı ve kayıtını tamamladı. Tekrar bir kayıt veriyorum yukarıya. Düğmeye bastım. X3'ten 3. kattan bir kayıt aldım. Hızlı kontaktörüm ve yukarı kontaktörüm çekti. Asansör yukarı doğru gidiyor. Katına geldiği zaman bıraktı. Biz bu sistemi mekanik olarak da çalıştırabiliriz. Eğer kontaktörleri kendimiz elimizle bastığımızda asansörün çalıştığını göreceksiniz. Mesela asansörün en üst katta aşağı doğru gitmesini istiyorum. Aşağı kontaktörüne yavaşça ikisini birlikte basarsam asansörüm aşağı doğru gidecektir. Basıyorum. Asansörümüz aşağı gidiyor. Şimdi yukarı almak istiyorum. Yukarı kontaktörümle hızlı kontaktörüne basıyorum. Asansörümüz yukarıya doğru gidiyor. Aslında bizim rolelerimizin ve anakartımızın yapmış olduğu işlem kontaktörleri bir nevi buton gibi basmaktır. Ama bunu fiziki olarak yapacak kimse olmadığı için elektroniksel denemeler yapıyoruz. Asansörlerin kontaktörleri bu şekilde çalışmaktadır.